Roket! Frost! Frost!
Karasali on yedi Ağustos saat sabah on on sekiz.
Hadi çıkalım buradan. Aç şu kapıyı şimdi.
Frost ile Call of Duty Modern Warfare üç başlasın. Hepiniz hoş geldiniz. İyi seyirler. Oy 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 oy. Aman aman Frost aman. Öf, çok yakın. Eh, makineye bak. Eyvallah. Eyvallah üstad.
Jammer beş yüz metre kuzeyde. Ona bir an önce ulaşmalıyız.
Tamam. Anlaşıldı.
Tüm istasyonlara! Tüm istasyonlara! Burası Blackjack Aktüel. Yüzde kırk savaş zabiyatı var. Üç nöbetçi kulesi imha oldu. Rus tankları bölgeye girdi.
Oğlum bir yerinizde durun lan.
İletişim hatlarımıza sızıldı. Fazla seçeneğimiz kalmadı taktiksel. Geri çekilme yaparak diğer mevzilere giriyoruz.
Of. Skopsuz. Az kaldı, az kaldı. altmış metre.
Daha fazla düşman geliyor. Tam önümüzdeler.
Nereden sıkıyor lan? Aldım. Bu da indi. Bu da indi. Şarjör değiştiriyorum.
Rus zırhlısı geliyor. Siper alın. Siper alın.
Oğlum bu nasıl bir ortam? İndirdim. Oğlum vursanıza şunu ya. Kör müsünüz lan?
Dost birlikler ateşi kes!
Vurma demek istiyor Grinch. Hadi canım.
Selam beyler.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta tam önümüzde.
Anlaşıldı. Gördüm.
üç ile ikili nişangah. Okey. Çok güzel.
Ön taraf, açıkta düşman var.
Mermi değiş, şarjör değiştiriyorum. Mermi değiştiriyorum. Nereden çıktı lan?
Dikkat edin! Kuş geliyor!
Kuşa dikkat. Kara Şahin.
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Koş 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 koş. Hadi be. Oğlum nasıl yakalandık lan?
Vurma demek istiyor Grinch.
Tamam olur.
Hadi canım.
Borsa binasında adamlar var. Sol tarafta, tam önümüzde.
Anlaşıldı. Gördüm.
Sıkıyor lan o. Umarım seste bir sıkıntı yoktur şu anda.
Ön taraf, açıkta düşman var.
Güzel. İndi. Bir gitti. Bir tane daha gitti.
Dikkat edin! Kuş geliyor!
Sokaktan çıkın, sağa gidin, sağa gidin.
Scope'tan çık. Oğlum arkanızda adam var.
Şimdiki oyun planı nedir?
Hiç bakmıyorsunuz ya.
Eskiden olduğu gibi sinyal bozucuyu uçur, kötü adamları öldür.
<laughs> Bunu sevdim.
Merdivenlerden yukarı, benimle.
Ya altyazılar kalsın ya da ya.
Grinch, truck sinyal verene kadar burayı tutun.
Ya da şöyle yapalım. Altyazıları kapatalım. Aynen.
Frost, benimlesin.
Anlaşıldı.
Sandman.
İlerlemeye devam edin.
Oğlum bir çık da ben geçeyim lan. Ayağını patlatırım. Sandman, sendeyim. Nereden sıkıyor?
Tehlike on iki yönünde, yukarıda.
İndi. İndi. Nereden sıkıyor? Şimdi oradaydı. Oğlum Allah Allah. Seni bulacağım diyeceğim ama dur takip edelim şu adamı. Sıkıntı yaşamayalım. İndi. O da indi.
O da indi. Oğlum aşağıdan sıkıyorlar çok kötü. Of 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 of. Bir görsem seni. Heh. Tamamdır. Çıktık, yine aynı yere çıktık. <laughs> Geldim geldim geldim. Devam.
Grinch, Truck, toplanın. Zamanlamaya dikkat edin. Aynı anda vurmamız gerek.
Tamam.
Multiple voices, alley behind the door. Frost, toss a
Hoppa dur. O zaman açacağız abi.
nine banger. Yürü, yürü! Bu yol bizi Wall Street'e çıkarmalı. Jammer çok uzakta değil. Pencere ve kapılara dikkat edin. Karanlık yerleri iki kez kontrol edin.
Truck, herhangi bir telsiz haberleşmesi duymuyor musun?
Durun, sessiz.
Düşmanlar mağazanın alt katında. İndirelim mi?
Anlaşıldı.
Ya o diğer oyunlardan alışmışız C T R L ile eğilmeye. Bir gitti. İki gitti. Üç gitti.
Grinch, mağazayı temizlerken bizi koru.
Hallediyorum.
Temas, siper alın!
Koru beni, koru beni, koru beni.
Frost, el bombası salla!
Temiz. Değil. Şimdi. Temiz. Değil. Ya mouse niye bu kadar kayıyor? Oğlum şuradan zıplayamıyor musun? Hayda.
Çok az daha kıssam. Hayır. Birazcık daha kıssam. Sanki daha güzel oldu.
Batıdaki caddeye hadi! Ateş etmeyin. Anvil takımı geliyor.
Anlaşıldı.
Vurulan var mı?
İyiyiz.
Şehirdeki son durum nedir?
Ruslar kilitlenmiş durumda. Kıçımızı tekmeliyorlar. İlerleyemiyoruz.
Hava desteği ne durumda?
Henüz bir şey yok. Yön bulma sistemleri bozuk. Sinyal bozucuyu indirmemiz gerek.
Öyleyse ilerleyelim. Siperdeler, Frost, X M yirmi beşi kullanarak göm onları.
Şu bir. Şu iki. Şu üç. Ben de patron. Hedefte kimse yok. Göremiyorum. İlerliyorum.
Temas! Kuzeyde anıt binasının orada.
Öyle bir girdim ki şu an tribe.
Hedef bina karşıda, bastırın.
Çok fena vuruyor. Of, yakın gitti. Hayır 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 hayır. Hop. Aa, patlamadı mı? Of. <laughs> Çok güzel. Oha. Yavaş oğlum. Sen in bakayım bir. Sen de in. Ya sen mi vuruyorsun bana? Hayda. Bu da gitti. Bu da gitti. Öl lan.
Borsa binasının içinde, hadi gidelim.
Koru beni, koru beni, koru beni. Oğlum siz ne biçim askersiniz lan? Korusanız arkadaşınızı. Aa, muhabbete gel ya. Sandman.
Biz lobiyi hallederken alışveriş katını halledin.
Neredesin? Tamam.
Anlaşıldı. Metal, hadi başlayalım.
Tamamdır. Borsa binası çatısına çık. Görev güncellendi. Bomba salladım. İbneye bak sen. Aa, pardon, pardon. Pardon.
Şarjör değiştiriyorum. Koru beni. Bomba attım. Flash attım.
Temasa saldırın.
Bir tane daha. Gel buraya.
İlerlemeye devam edin.
Sol kolda biri var.
Koruma ateşi sağlıyorum.
Ah.
İlerleyin.
Yat ulan aşağı.
Yürü.
Kim var orada? Temiz mi? Okey.
Yukarı çık hadi hadi hadi.
Balkondalar.
Korkuluklardan atla.
Oğlum korusanız adamları. Niye korumuyorsunuz?
Frost yukarı çık, kıçını kolluyoruz.
Tamamdır. Kıçımı pek kolluyor gibi gözükmüyorsunuz ama. Kıçıma mermi yiyip yiyip durdum.
Devam edin, Jammer ikinci katta.
Görev tamamlandı Cemre. Hop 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 hop. Hop. Hop indi. Hop hop o da gitti. Temiz. Mermi bitti. Mermi bitti. Bu hiç iyi olmadı. Oğlum çıksana lan. Oğlum bana şarjör verin lan. Aa, olaya gel.
Frost, termiti Jammer'ın güç kaynağına yerleştir. Biz seni kolluyoruz.
Haydi. Hiç güzel de değil bu. Ama yapacak bir şey yok. Hop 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 hop. Gideceğim gideceğim de. Ayağına sıkarım.
Temiz. Termit yerinde. Patlama alanını terk edin.
Yak şunu Frost.
Basıyorum bebeğim. Hazır mıyız arkadaşlar? Görev tamamlandı.
İniyor. Adios.
Oğlum bana şarjör atsanız alan silahı bıraktım ya.
Overlord, burası Metal sıfır bir. Hedef etkisizleştirildi. Anlaşıldı mı?
Ne oluyor lan, bir çık Sandman.
This is Juliet two four, requesting bombing run on G R P four nine one one. That's affirmative. We got you loud and clear.
Şu silaha tekrar baksam.
Anlaşıldı sıfır bir. Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmini varış süresi üç dakika.
Anlaşıldı, beklemedeyiz.
Temas!
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Dur ustam dur.
Frost, Predator'un füzelerini yönet.
Tamam ulan.
Helikopter geliyor, zımbala şunu.
Tamamdır. Double.
Birçok hedef yok edildi. Şunları tekrar vur.
Tamamdır. Bekle. Hallediyorum. Haydi haydi haydi. Oğlum. Yahu korusanıza lan. Korusanıza, nerede duracağım ya?
İniyor!
Allah Allah. Korumuyorsunuz, bir şey yapmıyorsunuz.
Overlord, burası Metal sıfır bir.
Ne biçim adamsınız ya?
Hedef etkisizleştirildi.
Kıçınızı koruyoruz ayağına.
Anlaşıldı mı?
Kıçımıza mermi yiyip duruyoruz yarım saattir. Sandman. Nereye gireyim oğlum? Nereye lan? Böyle girdim. Daha da çıkmam.
Anlaşıldı sıfır bir. Tüm sistemler devrede. Sizi almaları için tahliye bölgesine kara şahinleri gönderiyoruz. Tahmini varış süresi üç dakika.
Tamam, tamam ben halledeceğim şimdi. Rahat ol.
Anlaşıldı, bekleme.
İstihbarat ve gözetleme sistemi yeniden devrede. Çatıda birden fazla düşman hedefi belirledik. Tam teçhizatlı bir Predator emrinizde.
İlla söyleyecek Predator.
Frost, Predator ile bağlantı kur ve bize zaman kazandır.
Anlaşıldı. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Hop. Bam. Çok güzel.
Birçok hedef yok edildi. Bir tane daha yolla Frost.
Hepsi yok edildi oğlum, hepsi.
Helikopter geliyor, zımbala şunu.
Yolluyorum. Koruyun beni, kıçımı koruyun. Geliyor, geliyor, geliyor. Görev tamam.
Hint dumana boğuldu, iyi atış. Bizim araç geliyor, hadi binin binin.
De. Oğlum dur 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 dur. Ver şunu ya. Sen benim silahı bırak.
Onaylandı. Dördü de Şahin'de. Tahliye tamamlandı.
Kara Şahin'e
Sıkı tutunun, dalışa geçiyorum. Çoklu temas, çatıda Frost, hallet şunları.
bindik. Anlaşıldı.
Metal sıfır bir yeni emirler için beklemede kalın, tamam.
Roger, Overlord, send it.
Limanımızda birden fazla Rus savaş gemisi var. SEAL takımını komuta gemisine saldırmak için yolluyoruz.
Sen hayırdır oğlum?
Onlara yardım için New York limanına gidin.
Copy your last.
Metal sıfır bir dikkat edin.
Çok alçaktan uçmasaydık be. Kaptan.
Hava sahanızda birden fazla düşman helikopteri görüyoruz.
Düşman kuşu geliyor.
Hallettim, hallettim.
Gözünü ayırma! Gözünü ayırma!
Hallettim. Ben de, ben de, ben de. Ben de, ben de, ben de, ben de. Kaçın abi.
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
Gör, gördüm, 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 gördüm.
İki tane daha! İki tane! Ağır ateş alıyoruz!
Oğlum daha ne yapayım? Sıkıyorum işte.
Düşman kuşu düştü.
Hayda.
Gözünü ayırma! Gözünü ayırma!
Oğlum sıkıyorum, sıkıyorum.
Yukarıda. Sağ taraftaki hedefi al.
Aldım, aldım, aldım.
İki tane daha! İki tane! Ağır ateş alıyoruz!
Farkındayım da ikisine birden nasıl yeteceğim oğlum ben?
Düşman kuşu düştü. İş!
Artık yani düşün de bir zahmet. Var mı başka? Gösterin. Tepeye mi bırakacaksınız bizi? Sal bizi.
Keep scanning your sectors.
Sal bizi buraya. Sal bizi, indir buraya.
Onları ettik galiba.
Eklik eklik oğlum.
Pekala.
Hayda.
Sıkı tutunun. Sola kırıyorum.
Kırma sola, kırma.
Binanın arkasında, arkada!
Oğlum nerede gör görüyorum lan, dur bir konuşmayın, kafamı karıştırın. Ne konuştunuz oğlum, ne konuştunuz ya? Patlasana oğlum, patla. Bravo. Kaptan bravo. Tebrikler. Sen patlamadın mı? Az önce de patlamış olman lazımdı senin. Dikkat edin. Çıksana biraz daha yukarıya. Dedim ben bak, buraya bırak bizi.
Siktir! Düşüyoruz!
Şu çatıya tepeye bırakacaktın bizi ya.
Pedalları hala zorluyorum. Hadi seni orospu çocuğu.
Tutun, tutun!
Düzelttik. Düzelt, düzelt, düzelt. Adamsın kaptan.
Tork iyi gibi. Kuyruk pervaneleri çalışıyor. Hidrolikler sağlam.
Black Hawk, Kara Şahin.
Dengeyi sağladık. Yakıt yüzde yetmiş.
Overlord, this is zero one. We are en route to the harbor. Over.
Anlaşıldı sıfır bir, gökyüzü temiz. İyi şanslar, tamam.
Evet. Bol aksiyonlu Modern Warfare üçe tekrar hepiniz hoş geldiniz.
Burası Şimşek üç bir. Yön bulma sistemleri tekrar çevrim içi.
Dinliyoruz.
Tam kapasite J D A M bombalarıyla beklemedeyiz. Yetki bekliyoruz.
Şimşek üç bir saldırı izni verildi.
Düşük irtifaya geçiyorum. Hedefe varış süresi beş saniye. Silahlar ateşlendi.
Predatör kaynağından öncü saldırılar doğrulansın.
Efendim, tüm bölgeler etkisiz hale getirilmiş görünüyor.
İyi Sandman, Manhattan üzerindeki hava hakimiyetini geri kazandık ve cephe hattını tekrar nehre doğru ittik.
Sıradaki hedefimiz nedir?
Rus komuta gemisi bir Oscar iki denizaltısı ve doğu kıyısındaki dengeleri değiştirecek kadar kruz füzeler taşıyor. Onlar karşı saldırıya geçmeden hızlı bir saldırı gerçekleştirmemiz gerek.
Anlaşıldı. Görev nedir?
Gemiye sızın, köprüyü ele geçirin ve sonra da düşman silahlarını kendi filosuna karşı kullanın. SEAL ekibiyle bağlantı kurup bu görevi halledin. İyi şanslar.
Hazırlanın beyler.
Sızma noktamız neresi?
Brooklyn Batarya Tüneli.
Orası çöktü sanıyordum.
Çöktü zaten.
Çöktü zaten.
Yerimizdeyiz.
Anlaşıldı.
Dördüncü takım. Burası Metal sıfır bir. Kör noktada telsiz kontrolü. Tamam.
Anlaşıldı sıfır bir. Sizi gayet iyi duyuyoruz. Eko safa hattı güvende.
Avcı Kalkıyor. on yedi Ağustos saat on altı otuz iki.
Yetkiyi uyguluyoruz.
Çavuş Derek Frost, Westbrook, Delta Force, New York Limanı.
Anlaşıldı.
Neredeyse bitti.
Oba.
Birinci giriş noktası açıldı. Birbirinize yakın durun. Orada çok çabuk dağılabiliriz.
Anlaşıldı. Evet arkadaşlar. Kanalın ilk videosu Call of Duty Modern Warfare üç oldu. Burada ilk bölümün sonu diyelim. Bir dahaki bölümde tam buradan Sandman'i takip ederken denizaltına mayın döşeyeceğiz. Buradan devam edeceğiz. Aynen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.